Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ala's-salah. Hayye ala's-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihi'l kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqtaraba linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Sadakallahul azîm.
Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Kun fid dünya keenneke garibun ev abiru sebilin. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Cumamız mübarek olsun muhterem Müslümanlar. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanların hesaba çekilecekleri gün iyice yaklaştı. Halbuki onlar gaflet içinde haktan yüz çeviriyorlar. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dünyada bir garip yahut bir yolcu gibi ol. Aziz müminler, hayat akıp giden su gibidir. Ezanla başlayıp salayla biten ömür, önce yeşeren sonra da sararıp dökülen yaprak misalidir. Doğumun neşesi kadar ölümün hüznü de hakikattir ve bütün yaratılmışlar için bir süre takdir edilmiştir. Aldığımız her nefeste o büyük güne biraz daha yaklaşıyoruz. Günlerimiz, aylarımız ve yıllarımız birer birer geride kalıyor. Her düşen takvim yaprağıyla ömür sermayemiz tükenip gidiyor. Aziz müminler, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Nihayet o gün bütün nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz. Evet, Rabbimizin bize emanet ettiği ömrümüzün bir hesabı var. Sayılı nefeslerimizin, sıhhatimizin, dünya nimetlerinin ayrı ayrı suali var. Bütün yaptıklarımızı belgeleyecek bir amel defteri, kurulacak şaşmaz bir terazi, hakikati dosdoğru beyan edecek şahitler var. İşte o gün zerre miktarı işlenen hayır da şer de karşılığını mutlaka bulacaktır. Hiç kimseye zulmedilmeyecek, herkese hak ettiği tam olarak verilecektir. Değerli müminler, ömrümüzden bir yıl daha geride bırakıyoruz. Vakit hesaba çekilmeden kendimizi hesaba çekme, yaptıklarımız mizana yani tartıya gitmeden amellerimizi gözden geçirme vaktidir.
Rabbimizin "Yunebbe'ul insanu yevme izin bima gaddeme ve ahhar." O gün insana yapıp önden gönderdiği ve yapmayıp geri bıraktığı şeyler haber verilir ikazına uyup, geride neler bıraktığımızı ve gelecekte ne yapacağımızı muhasebe etme vaktidir. Vakit dünyevileşme, israf, bencillik ve sınırsız tüketim arzusuna gem vurma vaktidir. Yolumuzu doğrultma, yönümüzü bulma vaktidir. Vakit, vicdan mahkememizi kurup hakikat aynasında kendimizi görme vaktidir. Bizi ebedi kurtuluşa erdirecek salih amelleri ömrümüze katma vaktidir. Hasılı vakit, hayatımızı Kur'an ve sünnet ölçüsünde yeniden tefekkür etme vaktidir. Aziz Müslümanlar, dünya bir imtihan yurdudur ve hayatın tekrarı da yoktur. Cenab-ı Hak bizleri yapıp ettiklerimizden ve imkanımız olduğu halde ihmal edip terk ettiklerimizden hesaba çekecektir. Öyleyse vakit geçmeden, can boğaza gelip dayanmadan kendimizle yüzleşelim. El yevme nahtimu ala afvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. O gün biz onların ağızlarını mühürleriz. Yaptıklarını bize elleri anlatır. Ayakları da şahitlik eder buyuran Rabbimize kulak verip ahiret için hazırlık yapalım. Allah'ın bizi her an gördüğü ve bizimle beraber olduğu bilinciyle iyilikte ve hayırda yarışalım. Her türlü haramdan, kötülükten, kul hakkından kaçınalım. Hata ve günahlarımızdan nedamet duyup, tevbe ve istiğfarla Rahman'ın engin merhametine sığınalım. Kur'an ve sünnet, iman ve ibadet, salih amel ve güzel ahlak bir ömür hayatımıza yön versin. Hutbemi bir ayeti kerime mealiyle bitiriyorum. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes kıyamet için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizden hakkıyla haberdardır. Ettâibu minezzenbi kemen lâ zemme leh. Estağfirullahel azîme ve etûbü ileyh ve eselullâhe li ve lekümü't tevfîk. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.